Rahmet olmuş. İçeri insanlar girdi, hanginiz peygambersin diye sorardı.
Evet.
Şimdi, şimdi burada yiyorsun şeyh en köşede, yani
Normal bir insandan ayırma, ayrı edemezlerdi.
O da niye e, oturduğu yerle, kılık kıyafetiyle onu belli ettiriyorlar artık. Yani insan şekilci olmuş.
şekilci olmuş işte yani oturuyor adam,
He, şekil.
Allahu Ekber.
bu da var.
Yani Nasrettin Hoca'nın ye kürküm ye şeyi anlattığı gibi her şey artık şekle dönmüş, kılık kıyafete dönmüş.
Yani
Her şey göreceli olmuş.
adam görecek göz, göz gösteriş yani.
He.
Ha ben o Kur'an'ı alıyorsun, Kur'an'ı adam Arapça okuyor. Diyor ki ya bir en basiti Fatiha suresini anlat bana, onu anlatıyor.
Bıraktın mı? Tamam, teşekkür.
Anlatamıyor. En basit, ben basit bir şey diyorum. Bazen ben şeyh iddiasında bulunan var ya, öyle bir soru sorarım ki gerçek şey bunu bilir. Bana Esma-i Hüsna'yı anlat derim. Esma-i Hüsna'yı anlat dediğim zaman diyor ki Esma'da başlıyor, bildiğimiz Esma-i Hüsna'yı anlatıyor. Diyorum ola sen terekesin, sen boş şeyh de değilsin. Nasıl diyor, diyorum ola sen şeyh değilsin. Ben sana Esma-i Hüsna'yı anlat dedim.
Onun hikmetini anlatacaksın. Onun içeriğini
E, hikmeti o değil, yok sırrı o da öyle değil. Şimdi gerçek bir şey şunu söyler bana, yani karşıma çıkar, der ki Allah'ın doksan dokuz Esma-i Hüsna'sı sensin.
İnsandır.
Dediği an ben onun şeyh olduğuna inanırım.
bitti. Çünkü her isim, her ismi insanın bir şey, bir sıfatını anlatıyor.
Bir sıfat vardır insanın. Heh.
Aynen öyle.
Yani el hakem hakemlik yapmıyor musun?
İnsandır yani. <laughs>
He. Diline hakim olacaksın, hakim olacaksın.
El cami heh, heh, heh. Diline hakim olma, merhametli, Rahman, göz, el basir, göz, kulak, yani
Her rız, rızka sahip çıkacaksın. He. İşte o
Es-Semi.
duyma, heh.
doksan dokuz insanın kendi şeyini anlatıyor zaten.
Kendi es insansın yani demesi lazım bana.
Gerçek anlamda bir Müslümanın olması gereken sıfatlardır.
Heh. Yok zaten Allah'ın sıfatı doksan dokuz bir sendedir.
He. He. İşte onun, he, onun hikmeti onun anlatması.
Sende yuva etmiş. Heh. Heh. Yok yok hani şeyhse bana direkt bu cevabı verir. Daha beni susturur.
Vermesi lazım.
Sensin Esma-i Hüsna desin ama biter, ben derim ki alimdir.
Yani mesela e, Hallacı Mansur